Airfryer ile Suriye cipsi deneyeceğiz. Böyle pazardan aldık. Ucuz bir şey. Normalde yağla yapılıyor. Bayağı bir yağ çekiyor. İlk önce bir yağsız deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Sonra bir de az bir yağla da deneyeceğiz. Bakalım. Birazcık attık. dört dakika yeterli. Bakalım dört dakika sonra nasıl olacak? iki dakikada sesler değişmeye başladı. Biraz tok ses geliyor. Muhtemelen oldu diye düşünüyorum. dört dakika fazla olmuş olabilir. Bakalım. Evet. Bir yirmi otuz saniye daha çalışsın. Evet, kapatalım. O çok güzel görünüyor. Olmuş. Gayet güzel görünüyor. Lezzetine de bakalım. Çok güzel. Yağsız. Bir de yağlı deneyelim bakalım. Bu sefer de biraz yağ ekleyelim. Sanırım iki dakika da fazla. Yani bir dakika içerisinde cipsler hazır oldu galiba. Sesler tok gelmeye başladı. Cipsler dans ediyor. Evet. Yağlı. Bir de bunun lezzetini kontrol edelim. Şuradan bir tane yeşil seçelim.
Lezzet olarak çok bir şey fark etmemiş. Yağsız tercih edilebilir bence. Karıştıralım bunları. Yani yağlı ve yağsız bence lezzeti aynı. Yani yaparsanız yağsız yapın. Yağlı zararlı zaten. Bir denemenin de böyle sonuna geldik.